Milattan sonra yedinci yüzyılın ortalarıydı. Göktürkler ikinci kez çökmüştü. Çin Tang Hanedanı Bozkır'ın her yanına diz çöktürmüş, Göktürk beylerini sarayına esir etmişti. Çiniler sadece toprakları değil, ruhları da fethetmek istiyordu. İşte bu dönemde Çin sarayında büyüyen bir Göktürk beyinin oğlu dünyaya geldi, Kimin. Çiniler ona Yami dedi ama Göktürk halkı onun gerçek adını fısıldıyordu. Kimin Tigin, yani aslı ne, kökü nerede olan anlamına gelen ad. Doğar doğmaz bir efsanenin yükünü taşıdı. Çünkü damarlarında Göktürk kanı, gözlerinde Bozkır'ın ateşi vardı. Yıllar geçti, Çin kuzeydeki halkları dizginlemek için yeni bir plan yaptı. Göktürkler hala baş kaldırıyordu. Onları tamamen susturmak yerine görünüşte bağımsız, aslında Çin'e bağlı bir kağanlık kurmak istediler. Tang İmparatoru kendi gözetimi altında büyüttüğü Kimin Tigin'i Göktürklerin başına geçirdi. Onu Kağan ilan etti. Yami Kağan. Saray giysileri, Çin vezirleri kalabalık alaylarla Bozkır'a gönderildi. Ama Bozkır onu sessizce izledi. Çünkü halk Çin eliyle gönderilen bir Kağan'ı kutlu saymazdı. Kimin Kağan başta her şeye boyun eğer gibi göründü. Çin'e bağlılığını bildirdi. Ancak kalbinde bir ateş vardı. Her gece çadırında Orhun kıyılarına bakar, atalarım nerededir diye sorardı. Çünkü o, Çin sarayında büyümüş olsa da ruhu özgürdü. Çin vezirleri onu bir kukla gibi kullanmak istedikçe Kimin Kağan töreyi hatırlattı. Göktürk beyleriyle gizli görüşmeler yaptı. Halkına yardım etti. Esir alınanları serbest bıraktırdı. Çinli komutanlara karşı direnen bazı Türk boylarını gizlice destekledi. Ama bu çaba yeterli olmadı. Halk ona tam güvenmedi. Çünkü halk bir Kağan'ın kendi milletinin kılıcıyla değil, Çin'in mührüyle gelmesini kabul etmiyordu. Zamanla Çin, Kimin Kağan'ın içindeki özgürlük kıpırtılarını fark etti. Onu görevden aldı, geri çağırdı. Bazı kaynaklara göre Yami Kağan sürgün edildi. Bazılarına göre sarayda sessizliğe mahkum edildi. Adı yavaş yavaş Çin kayıtlarına düştü. Göktürklerse başka bir lider arayışına girdi. Ama o gün geldi. Kutluk Kağan isyan etti. Göktürkler ayağa kalktı. Ardından Bilge Kağan ve Kültegin geldi. Orhun yazıtları dikildiğinde o yazıtlarda Kimin Kağan'ın adı geçmedi. Ama herkes biliyordu. Eğer Yami Kağan Çin sarayında değil de Bozkır'da doğsaydı adı Bilge'nin yanında taşlara yazılırdı. Tarihin tozlu sayfalarında Kimin Kağan'ın adı silik kaldı. Ama onun çabası Çin esaretindeki bir halkın direnişinin ilk kıvılcımıydı. Kukla sanılan bir Kağan aslında kendi halkını korumaya çalışan, töreyi hatırlatmak isteyen bir direnişçiydi. Bugün bile
Göktürk yazıtlarının yanında durduğunda bir rüzgar eser. O rüzgar sana şu soruyu fısıldar: Sen kimsin? Tıpkı Kimin Kağan gibi.